Evet arkadaşlar, merhaba, Uçan Karavan kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yanımızda Murat abimiz var. Onun aracını karavana çevireceğiz. Merhaba Murat abi, hoş geldin.
Merhabalar.
Kendini tanıt istersen.
Selamlar herkese.
Bisikletle alakalı profesyonel bu işi yapıyorsun galiba bisikletle.
Evet, yani İstanbul'da 60 tane STK'dan oluşturulmuş bir bisikletler meclisi var. Ben de aynı zamanda meclisin moderatörlüğünü yapıyorum.
Evet.
Bugün Necati kardeşimize kendi şahsi karavanımı getirdim. Karavan olması için minibüsümü getirdim daha doğrusu.
Evet.
15+1 karavanımızı 5+1 olarak yapacağız minibüsümüzü.
Evet.
Hayırlısı olsun bakalım. Emeklerine sağlık şimdiden.
İnşallah.
Bakalım ileriki günlerde sürpriz nelerle karşılaşacağız.
Göreceğiz ne çıkacak.
Güzel bir şeyler çıkartacağız. Naki ustamız da yanımızda. Merhaba Naki Usta, nasılsın?
Merhaba.
Bayağıdır yoktun.
Tatildeydik. Bu zamana kadar pandemilerden dolayı ara verdik.
Tatile gittiniz. Evet, şimdi hızlandıracağız işleri arkadaşlar. Bu araçta şöyle, araç 2002 model Fiat Ducato, çok temiz bir araç.
2.
Modeli 2002 ama daha 100 bindeki bir araç. Çok temiz kullanılmış. Devlet kurumundan alınan bir araç. Tavanları gördüğünüz gibi yani sıfır, fabrikadan yeni çıkmış desem doğrudur. Çok güzel. Bu araçta fazla oynama yapmayacağız. Tavana ellemeyeceğiz. Yan döşemelere de ellemeyeceğiz. Dediğim gibi çok temiz kullanılmış, fazla yorulmamış bir araç. Yerleri parke yapacağız. 5+1 yapacağız. Şoför koltuğun arkası oturma grubu olacak. Arkaya sabit yatak yapacağız. Güneş panellerimizi takacağız. Yani güzel bir çalışma olacak. Temiz, pratik olacak. Murat abi fazla kullanmayacak zaten.
Yok. Evet.
Sadece izin günlerinde, bayramlarda ki bisikletçi olduğu için turlarda kullanacak.
Turlarda bazen.
Yani güzel bir çalışma çıkartacağız. Bütün aşamalarında tek tek videolarımızda paylaşacağız arkadaşlar. YouTube kanallarımızda, Instagram'da paylaşacağız. Takip edip yorum yaparsanız videolarımıza ve abone olursanız çok teşekkür ederiz. Murat abi, bir şey diyecek misin en son olarak?
Herkese karavan dolu günler diliyorum bundan sonra.
Evet, hayatımıza karavan girdi. Çıkmaya da niyeti yok. Böyle giderse herkesin kapısında bir tane karavan olacak ki olması da daha iyi.
Kesinlikle.
Yani İstanbul ve büyük şehirlerde gerçekten sıkıntı yaşamak en azından doğayla iç içe kalmak açısından daha iyi.
Konaklama tercihiyle.
Yani oteller şu anda sıkıntı. Artık herkes doğaya kaçma derdinde. O da karavanla mümkün. Böyle. Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Fiat Ducato 2002 model ve araç 100 binde. Orijinal kilometre. Bu aracımızı karavana çevireceğiz.
Bu şekilde. Araç gerçekten çok temiz. Yıpranmamış. İlk koltukları sökeceğiz arkadaşlar. Koltukların hepsi çıkacak. Yerler parke olacak. Arka taraf sabit yatak. Şoför arkası, arka taraf, şoför koltuğunun arka tarafı oturma grubu olacak. Şu bölgeye mutfak gelecek. Mutfak tezgahı, üst taraf dolap olacak. Şuraya da buzdolabı ve dolap gelecek. Bu şekilde. Güzel bir çalışma yapacağız. Yan ve tavana dokunmayacağız. Tavan gayet güzel. Isı yalıtımı çalışması olmayacak araçta sadece ve tavan ve yanlara dokunmayacağız. Onun haricinde her şey elden geçecek arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, vira bismillah diyelim. Koltukları sökmeyle başlayacağız. Önce koltukları çıkartacağız. Ondan sonra ölçülerimizi alacağız. Ve devamı gelecek. Her aşamayı tek tek videolarda çekeceğiz arkadaşlar. Size iyi seyirler, bize iyi çalışmalar.
Evet arkadaşlar. Koltukları söktük. Bu şekilde tamamen boşalttık. Araç 5+1 olacak. Şu koltukları kullanacağız. Karşılıklı olacak koltuklar. Ön koltuk tek olacak. İki koltuk karşılıklı gelecek. Bu şekilde devam ediyoruz.